Dörtte dörtlük ibadet boyutunda, amel boyutunda masum, tertemiz insanlarız. Hayır, biz bu iddiayı etmiyoruz. İddiamız budur ki en azından hatalarını bilen, amellerinin eksiğini gören, kusurlarını gören insan kendini düzeltir ve Allah'ına yönelir. Ama kendisini unutan, kendi ayıplarıyla uğraşmayan, kendi eksiklerini gidermeyen, vazifeleri üzerinde düşünmeyen ve bizim bu sohbetlerimiz daim insanın aklıyla vicdan evindeki gönül ve kalp içerisindeki olan iman gücünü oynatmak ve onu harekete geçirmektir. Eğer bu tefekkür olmasa, bu hesaplaşma olmasa, bu sözler söylenmese <clears throat> insanoğlunun gönlü de kalbi de bir kabristana döner. Mutlaka o kalp bu sözlerle hareket etmelidir. Allah'la vicdan, yok kalp ve iman insanı sıkıştırmalıdır. Ne yapıyorsun? Amellerin nasıldır? İslam'a ve dinine ve inancına verdiğin önem ve ibadet boyutu nerede olursansa ol, ölçülerin ve Allah'ın hak ve hukuk adaletin dışarısına çıkma. Bunu mücadele ediyoruz ve bunu yerine getirmek için herkes öncelikle vicdan ve Allah iman içerisinde hesabını ve muhasebesini çok iyi yapmalıdır muhteremler. Dünya, hayat ve yaşam iyi ve kötü gelip geçmektedir. Yüce Rabbul Alemin bizleri gerçekten imanımızı ve inancımızı manasıyla yaşamayı, eksik olan amelimizde, ibadetimizde, inancımızda kusurlarımızı rahmet ve mağfiretiyle bizleri bağışlasın. Yüce Rabbul Alemin hakiki ve gerçek ibadet kullarından, iman edenlerden bizleri karar kılsın.
Amin.
Allah akıbetimizi, sonumuzu hayır eylesin inşallah.
Amin.
Vesselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.
Aleyküm selam.
Allahümme salli ala Muhammed ve ali Muhammed. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Bari'il halâik ecmaîn ve bâisil enbiyâi vel murselin. الذي سمي في السماء بأحمد وفي الأرضين الوسطى بالقاسم الذين من تمسك بهم نجا ومن تخلف منهم هلكا.
وَاللَّعْنَةُ الدَّائِمَةُ عَلَى أَعْدَائِهِمْ اَجْمَعِينَ مِنَ الْآنِ إِلَى قِيَامِ يَوْمِ الدِّينِ. Ya ibadallah usikum nefsi ve nefsikum bitaqvallah.
Marazı çay.
Sadakallahu aliyyul azim. <clears throat> Muhteremler, Yüce Rabbul Alemin cümlemizi takvaya yani doğruluğa ve dürüstlüğe emredir ve davet edir. Hiçbir zaman doğruluktan ve dürüstlükten ayrılmayalım. Unutmayalım ki ve bunu böyle de inanalım ki dünya ve ahiret saadetimiz doğrulukta ve dürüstlükte yatmaktadır. Allah cümlemizi doğruluktan ve dürüstlükten ayırmasın inşallah. Bir de mi şehada, bir de mi Kerbela, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Ya Rahman, ya Rahim, ya Mugallibel kulub, sabbit kalbi ve kulubena ala dinik. İlahi ya Rabbel Alemin, bu eller iki dergâhına uzanıp Allah'ım ellerimizi boş kaytarma yine.
Amin.
Ya Rabbel Alemin, bu cuma rahmet gününde.